Minişler, yarın sınav var. İyi seyirler. Evet çocuklar, matematik dersi bu kadar. Zaten birazdan teneffüs çalar. Sizin yarın matematikten sınavınız var. Ne? Yes be. Yes mi? Gerçekten matematik sınavının olmasını beğeniyor musun? Evet, doksan alacağım kesin. Ve evet çocuklar, lütfen yetmişin altına almayın. Çünkü yetmişin altında aldığınız sürece sizin beyinsiz olduğunu anlayabiliyorum. İyi dersler. Ne yapacağım ya? Ben de bilmiyorum ki sosis. Arkadaşlar bence üzülmek yerine çok fazla çalışalım ve şuradaki kızı yenelim. Benim bir ismim var. Umurumda değil. Her neyse siz çalışın. <laughs> Benim çalışmama hiç gerek yok. Siz çalışın da durun. Ben biraz şöyle dinleneyim bari. Siz çalışırken rahatlayayım. Hmm, sen görürsün. Öyle bir çalışacağız ki seni geçeceğiz. Aha, aynen. Tamam hadi gelin yaklaşın. Sıraları birleştirelim. Katılmayacağından emin misin çilekli pasta? Hayır, doksan alacağım. Sizin gibi değilim. Peki sen bilirsin. Eh, tamam. Ben de şöyle geçeyim de ön tarafa. Hadi aranızdan en çalışkan benim. Yani öylesine. Of, siz şimdi çok ses yaparsınız. Ben sıramı şöyle koyayım. Her neyse. Tamam, birinci soruya geçelim. Yapmadığımız bir sayfadan. Aşağıdakilerden hangisi bilmem ne kelime basamak ılıp konuşamadım ya. Sen okusana Pamuk. Peki ben okurum. Aşağıdakilerden hangisi bilmem ne rakamlarını kullanarak hmm. Kolay soru. Of, bunun neyi, neyi kolay? Tamam ben yapayım, size cevabını söylerim. Ya da herkes kendisi yapsın. Ben yaptım bile. Ben de yapayım bir dakika. Hmm, biraz zormuş. Tamam, cevap A şıkkı. Ne? Ben C şıkkı yapmışım. Ben de D şıkkı yapmıştım. Ben A. Ben de A. Tamam o zaman düzelteyim. Silgisi olan var mı? Bende yok. Bende var. Al silgimi kullan. Peki. Al sosis.
Tamam, diğer ikinci soruya geçelim. Bunu da sen oku. Benim ismimi söyleyene kadar okumayacağım. Hadi ama biraz hızlı olmalısın. Hmm, yine aylar. Tamam şeker hamuru başla. Bilmem ne basamaklarını kullanarak yapabileceğimiz en büyük çift sayıyla bilmem nesini ne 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 ne. Tamam, herkes önüne dönsün, kopya yok. Şşt, şşt, şşt. Cici. Cici. Ne var? Test çözüyoruz şu an. Sesli konuşabilirsin. Öyle kulağıma fısıldamana gerek yok. Tamam o zaman söyleyeyim. Bu soru kaç? Sorunun kaçı olmaz. Bu soru ne dersin? Tamam, bu sorunun cevabı ne? Ben daha çözmedim, bekle. Bu muydu yani? Üf, bekle ya. D cevap. Evet D. D mi? Ben A yapmışım. Sen çok yanlış yapıyorsun. Tamam, silerim. Silgi. Ih. İyi siliyormuş silgin. Teşekkürler canım. Of. Cevap D değil mi? Ben cevabı bulamamıştım da. Ay. Tamam. Ben bu sefer doğru yapmışım. İyi misin Cici? İyiyim. Tamam. Beş soru var. Sıra kaçıncı soruda? İki, ay iki diyorum ya. Üç. Aha, oraya kadar mı geldiniz anca? Ben bir hızla hepsini çözerim. Çöz o zaman. Hayır, çözmeyeceğim. Sizin gibi değilim. Neyse biraz daha. Of. Hadi, hadi kızlar, biz onu geçeceğiz. Evet, zaten sınıfın en akıllısı o değil. Yani en yüksek not alan o. Yarın olunca. Of, korkuyorum. Evet çocuklar. Masalarınızın önüne ben matematik testlerinizi koydum. Hemen sınava başlayın. Bekliyorum. Süre tutacağım. Süre bitince ses gelir. Tamam.
Of, ben bu soruyu hiç anlamadım. Köf ya. Neyse. Sınav bitince. Evet çocuklar, topluyorum sınavlarınızı. Sen de ver. Tamam. Hemen sınav notlarınızı okuyayım. Hmm. Dın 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 dın. Dın dın. Evet çocuklar, zil çaldı. Ben bunları öğretmenler odasında kontrol edeyim. Çilekli pasta dur. Sınavda ne dediğini duydum. Ne demişim ben ayol? Dedin ki bu soruyu ben hiç anlamadım. Keşke çalışsaydım dedin. Yo, ağzından laf almaya çalışma. Çok geç. Evet, ben de duydum. Sen benim yanımda değildin ki. Yanındaydım bir kere. Duyabiliyorum oradan. Ben de. Biz niye duyamadık? En arka sırada olduğunuz için. Yok ya. Ben bir tane soru için söyledim. Onu ben sonra buldum. doksan alacağım ben. doksan. yüz de alabilirim. Hı, sen bilirsin. Dın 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 dın. Uf. Alırım ben yüksek not. Bir kere. Siz görürsünüz. Daha konuşmayı bilmiyorsun. Ne anlatıyorsun sen? Evet çocuklar, sınav notlarınız çok kötü. Bir kişininki baya kötü. Ne? O bir kişi kim? Benim galiba. O kim? Cici gel. Geldim. doksan. Senin notun çok iyi. Ben doksan aldım. Seni göreceğiz. Boncuk seksen. Ama nasıl? Ben en çalışkan öğrenciydim. Artık Cici. Neyse. Pamuk. Evet öğretmenim. doksan. Yes be. Ay herkes yüksek not alıyor.
Oo, vay canına. Sosis. İlk defa ama ilk defa hayatında doksan dokuz almışsın. O nasıl oldu öğretmenim? Bilmiyorum, birkaç tane puanını sağlamadım. Bir tane, bir tek adını yazmadığın için bir puan kırdım. Yoksa yüz aldın. Yes! En iyi ben almışım. Tebrikler. Teşekkürler. Tebrik ederim. Şeker hamuru yetmiş. İyi mi öğretmenim? Çalışan bir kıza göre pek iyi değil. Hmm, peki. Ve çilekli pasta. otuz. Ne? Hayır, hayır, hayır. otuz değil bu. Olamaz. Ama öğretmenim. Kızlar çalışırken sen niye çalışmadın o zaman? Ya. Bu puanı düzeltmem lazım. Ya. Çalışmazsan böyle olur.